Sivaslı ağaç ve çelik oyma sanayi ustası Hayati Ünsal kendi çabalarıyla öğrendiği bu sanatı 30 yıldır yaşatmaya çalışıyor. Ünsal mesleğini çocuklarına miras bırakmak istiyor.
Ağacı, taşı, çeliği ince ince sabırla işliyor. 50 yaşındaki Hayati Ünsal unutulmaya yüz tutmuş oyma sanatını kendi imkanlarıyla yaşatıyor.
Hayati Bey'in atölyesi ise evin salonu. Akşama kadar işlettiği bakkalda çalışıyor. Gece eve geldikten sonra ise evin salonunda işleme ve oyma sanatını gerçekleştiriyor.
Akşam dükkanı kapattıktan sonra o an için özel istek üzerine olursa onları yapıyorum. Yoksa kendi isteğime göre gül motifi, işte canlı figürler, Osmanlı'dan kalma motifler, o şekilde kitaplara falan.